Herkese merhaba, Fırat Gamer Tapçı. Bugün sizlerle BlockAde'in üç BlockAde üç D'nin ilk bölümüyle karşınızda. Daha çok istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Tam tamına on like gelirse yenisini çekeceğim. Sponsorumuz GAME MORTAL'a abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında linki var. Bu oyunun linkini veremeyeceğim arkadaşlar. Facebook sayfamıza da göz bakmayı unutmayın. O zaman kaldığımız yerden devam edelim. Dur ya. Ay vay, dur dur. Aa, çıktım yanlış. O zaman baştan girelim. Direkt şuna girelim ya. Battle Royale, Battle, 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 Battle. Arkadaşlar daha çok istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın ya. Abi ben sarıya girmek istiyorum ya. Gir kırmızıya gir. Silahımız her zamanki gibi sniper ve fight. Aha. Doğdum. Ne kadar değişik bir yer ya. Kardeşim ne yapıyorsun? Arkadaşlar ve benle beraber oynamak istiyorsanız açıklama kısmına Skype ya da Facebook adresinizi vermeyi unutmayınız. Ve ben size boş zamanlarımda ar- ararım ve sizlerle beraber oynayabiliriz. Tabii ki de isterseniz. Ben ben el vereceğim, tamam mı? Bana kimse vuramaz çünkü ben el vereceğim. Neredesin lan sen? Dur saklan şuraya, benim elime değdi şimdi. Nerede vuruyor o şerefsiz? İçime mi? İçim. Nerede vurdu? Çık çık yukarı çık. Abi ne oluyor lan? Sakin ol. Mavisi mi saklanıyor şurada? Şimdi bomba atıyor her zaman ya. Kas kas şuraya kas. He bir de arkadaşlar bir numarayla gördüğünüz gibi blok koyabiliyoruz. İki numarayla kazabiliyoruz. Yani şöyle sağ yok sol tıka full böyle basarsanız kazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şöyle. Oo, alt yoldan gelmişler. Böyle kazabilirsiniz arkadaşlar. üçte de silahımız var. dörtte de taktağımız var. üç benim sniper, ben kendim yaptım. Şimdi buradan sarılara gidiyoruz herhalde. Dur şimdi. Çok dikkatli olmam lazım. Ben el vereceğim bir dakika. üç. Hadi. Oo, buraya çıkalım. Burası bizim değil mi? Hadi gel. Biz buraya çıkalım. Sarılar da çıkmış.
Ya çıkamam ya. Ben çıkamam buraya kardeşim ya. Çıkarım da çıkmak istemem. Hı? Neredesiniz? Aha. Arkadaşlar şunu da göstereyim. BlockAde üç D'de de E'ye bastığınızda da M P beş ve pompalı tüfeğiniz var. Şimdi M P beşi deneyelim. Buradan mini yani kürek. Burada taktığımız bir tane bombamız da yok. O zaman bununla başlayalım. Alta inelim. Alttan gidelim. Kazarak gidelim. Kas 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 kas. Kas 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 kas. Hadi hadi hadi. Çok uzaklan ama boş ver. Şuradan yukarı çıkayım. Al hemen. Benim vuracağım adamı sen vurdun. Nereden geliyor bu şerefsizler ya? Al ya. Al sniper'ı. Çık şuraya. Çıksana. Oha! Oğlum yok böyle bir şey. Arkadaşlar kam, tam şuraya bakıyorsam kusura bakmayın. Yanda kendi görüntümü görebiliyorum. Yani nasıl çıktığımı da sesimi kaydediyor mu diye bakabiliyorum. O yüzden arada oraya bakabilirim arkadaşlar. E, dakikasını oradan hesaplıyorum. Adamı gördüm. Yemin ederim ki gördüm. Nerede biliyor musunuz? Bakın şimdi. Bak yine adam bozdu. Çünkü nerede olduğunu gördüm ben o şerefsizin. Onun ağzına sıçacağım da. Kaldım burada. Ben ona öyle bir yaklaşmam lazım ki. Şurada bir yerde o şerefsiz. Bakın. Bak gördün mü? Bak iki kişiler orada. Bekleyin oğlum siz. Ben el verici başlıyor. El verici. Ne yaparlar biliyor musun? İki ile şuraya kazarlar. Gaz attılar onlara.
Yine gaz, yine gaz, yine gaz. Gaz şuraya. Abi niye zehirleniyorum ya? Abi enfeksiyon kapıyorum. Şimdi eğil. Perfect, perfect. Sinirleniyorum. Dur bak şimdi. Ellerine vereceğim şimdi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Abi çıkmıştım. Ah.
Elime veriyorlar. Yeter ya. Yeter ya. Evet arkadaşlar, o zaman bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha çok istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Tam tamına on like gelirse hemen yeni seçeceğim. Beraber oynamamızı istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Tam ha, pardon arkadaşlar, bir de bir şey söyleyeceğim. Sizlerle beraber istediğiniz bir oyun oynamak istiyorsanız ve ben bunu kabul edersem yani bana yor açıklama ya açık. Arkadaşlar, benle beraber oyun oynamak istiyorsanız yorumlara Skype adresinizi ya da Facebook adresinizi yazın. Ve ben size Skype'tan boş bir zamanda ulaşacağım ve beraber oynayacağız. O zaman bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.